Şeyin sonunda da tek tek hangi arkadaşın kendi bölgesiyle ilgili broşür, resmiyet boyutunda kimlik ya da sözleşme eksikliği ya da el ilanı, bu tür konularda başka eksiklikleri varsa tek tek görüşüp o eksiklikleri tamamlama, yanımızda bulunan malzemelerden onlara iletme imkanı olacak. Bir de güzel önerileri ve eleştirileri olan arkadaşların da eleştirilerini, önerilerini alacağız. Ona göre daha güzel şeyler yapmaya çalışırız inşallah. Dediğim gibi istişare ettikçe çok daha güzel şeyler çıkıyor ve bunu oturtmamız önemli olan. İnşallah bu ikincisi oldu. Devamını da getiririz. Çünkü gündemimizde öncelikle Ramazan var. Ramazan kumanyaları ve fitre ile ilgili. İkincisi genel gıda yardım paketleri ile ilgili şeyimiz var, programımız var. Üçüncüsü Filistin'de diğer bir Vefak Yardım Kuruluşu ile birlikte yürüttüğümüz kardeş aile, yetim aile programı var. Onunla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Dördüncüsü de biraz daha önce de bahsettik. Bazı konular, özellikle afet ve şeylerle ilgili konular sonradan gündemimize giriyor. Yani Allah bunlarla karşı karşıya getirmesin ama olduğunda da dolayısıyla normal rutin programımızın dışında olan iki tane konu var afetlerle ilgili. Bosna Hersek'teki sel afeti ile ilgili yardım programı, bir de Soma'daki maden faciası ile ilgili yardım programı.